Değerli arkadaşlar, sevgili veliler, hoş geldiniz. 3B Anadolu Lisesi Uzaktan Eğitim Programı'nda kimya dersiyle bugün devam ediyoruz. Ben kimya öğretmenlerinden Engin AÇIKGÖZOĞLU.
Zayıf etkileşimleri anlatacağım. Zannediyorum okulda güçlü olan etkileşimleri işlemiştiniz. Zayıf olan etkileşimlerden ben devam edeyim. Burayı bitirdikten sonra eğer gerekirse geçmişe yönelik konuları da tekrar edebiliriz. Şimdi zayıf etkileşimler. Buradaki cümleleri ben tek tek okumayacağım. Ondan sonra şöyle yapıyorsunuz. Hoca zaten bunları okuyor. Siz lütfen kendiniz okuyun. Şurası benim için önemli. Zayıf etkileşim ne demek? Zayıf etkileşim moleküller arasında ya da tanecikler arasında görülen maddenin fiziksel özelliğini belirleyen ve genellikle zayıf olan etkileşimlerdir. Bunları başlık olarak tek tek inceleyeceğiz. Moleküller arasında görülen ve genellikle zayıf olan. En önemlisi şurası, maddenin fiziksel özelliğini belirleyen etkileşimlerdir. Maddenin hal değiştirmesi fiziksel bir olay olduğuna göre bu olaylarda zayıf etkileşimler zayıflayabilir ya da tamamen kopabilir. Zayıf olan etkileşimler fiziksel etkileşimlerde değişiklik olabilir. Ancak kimyasal olan iyonik bağ, kovalent bağ ya da metalik bağda herhangi bir değişiklik olmaz. Şu cümlenin önemli olduğu için altını çizeyim sadece. Zayıf etkileşimlerde bağ enerjisi genellikle 40 kilojülden düşüktür ya da ısı değişimi, enerji değişimi 40 kilojülden genellikle düşüktür. Ufacık böyle 41-42 olabilir, çok da düşünmeyin. Genellikle 400'ün üzerine falan çıktığında kimyasal oluyor. Hemen şuradan devam edelim. Maddenin kaynama ve erime noktaları ile moleküler arası etkileşimler yakından ilgilidir. Biraz önce söylediğim. Şu cümle aşağıda zaten hidrojen bağını anlatırken söyleyeceğim bir cümle. Hidrojen bağı genellikle zayıf olan etkileşimlerin en güçlüsüdür. Şimdi tek tek zayıf olan etkileşimleri inceleyelim. Öncelikle zayıf olan etkileşimler kendi içlerinde ikiye ayrılır. Ana başlık olarak ikiye ayrılır. Biri Van der Waals etkileşimi. Bunu da kendi içinde kısımlara ayıracağım. Diğerisi de hidrojen bağları. Önce Van der Waals etkileşiminden başlıyoruz. Dipol-dipol etkileşimleri. Dipol-dipol etkileşimleri. Bakalım. Dipol-dipol etkileşimleri polar moleküllerde tanecikler arasında görülen etkileşim türüdür. Buradaki tanımdan çok fazla bir şey anlamayabilirsiniz. Biraz daha böyle LYS tarzı olmuş. Biz 9. sınıftayız. Bunlar biraz sizin beyninizi yakabilir. Polar moleküllerde tanecikler arasında gözlenen etkileşim türüdür. Polar moleküllerdeki dipol-dipol etkileşimleri genellikle güçlü bir etkileşim türüdür. Bu nedenle etkileşimlerin işte London'u işleyeceğiz. London'dan daha kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz.
Bakalım, polarlık arttıkça dipol-dipol etkileşimleri artar. Onları tek tek anlatmayacağım. Sadece şurayı söyleyeyim ben. Şimdi hidrojen klorür yazıyoruz. Daha önceki derslerimizde hidrojenin artı yüklü olduğunu, klorun eksi yüklü olduğunu işlemiştik. Şimdi iyonik bağ neydi? Elektron alışverişi. Kovalent neydi? Elektron ortaklanması. Şimdi ben buna artı, buna eksi dersem burada sanki şöyle oluyor. Direkt elektron almış, direkt elektron vermiş. Aslında elektron alma verme olayı yoktur burada. Sadece ortak kullanım vardır. Ortak kullanımı göstermek için kısmi artı yük ya da kısmi eksi yük yazarız. Çok takılıyorsunuz buna ama yani görün bir kere yeterli. Yani şurası artı, şurası eksi yüklüdür. Dipol-dipol etkileşim türü demek birinin artı yükünün diğerinin eksi yükü tarafından çekilmesidir. Burada bulamadım. Mesela şurası olabilir. Birinin artı yükünün diğerinin eksi yükü tarafından çekilmesidir. Eğer artılar karşılıklı gelirse bunlar birbirini iter. Çok abur cubur bir şekil olmuş. Şöyle yapalım biz. Hidrojen, hidrojen, klorür yazayım ben. Artı, eksi, artı, eksi. Sonra güzel yeşil kalemle işaretleyeyim. Bir tarafın artısının bir tarafın eksisi tarafından çekilmesidir. Burada size bir not ben yazmayayım, siz yazın lütfen. Eğer tek düz çizgi varsa kimyasal bağ. Kesik kesik çizgilerle gösteriyorsak bu fiziksel bağı gösterir. Burada göstermemişiz. Geçiyorum. Polar moleküllerde dipol-dipol etkileşim vardır. Geçtik. İyon dipol etkileşimi. Ben buradaki cümleleri satır satır okumayacağım. Ben anlattıktan sonra siz okuyup kontrol edebilirsiniz. Aslında burada anlatmak istenen şey şu. İyonik yapılı bir bileşik ya da kovalent olmasına rağmen suda iyonlarına ayrışan bir bileşik suda çözündüğünde oluşan iyonlarla mesela su molekülleri arasındaki etkileşime iyon dipol etkileşimi diyoruz. Mesela çözünen maddem sodyum klorür olsun. Biri sodyum, biri klor. Eksi yüklü ve artı yüklü taneciklerdir. Sodyumun artı yüklerinin suyun eksi yükleri tarafından sarılması ya da klorun eksi yükü olan klorun suyun artı yükleri tarafından sarılmasına iyon dipol etkileşimi diyoruz. Tekrar edeyim. İyonik bir bileşik suda çözündüğünde iyonlar ve su molekülleri arasındaki etkileşimdir. Zayıf olan etkileşimdir. Ayrıntılı anlatmış şeklimiz. Benim yaptığım şekli ben orada gösterdim. Burada renkli renkli daha güzel anlayabilirsiniz. Sodyum artıların oksijenler tarafından, klor eksilerin hidrojenler tarafından sarılması ya da çevrilmesidir. Geçtim. Sonraki etkileşim türümüz London etkileşimleri. London etkileşimleri apolar moleküllerde ve soy gazlarda, asal gaz, soy gazlarda tanecikler arasında görülen etkileşim türüdür.
Soy gazlarda sadece London etkileşimi var. Apolar moleküllerde sadece London etkileşimi var. Bir önceki başlık dipol-dipol etkileşimi diyorduk ya. Polar moleküllerde az da olsa London etkileşimi görülüyor ama genellikle ihmal ediyoruz. Cümleyi unutmayın. Dipol-dipol etkileşimleri London etkileşimlerinden genellikle güçlüdür. Polar olunca dipol dipol de var, London'da var ama dipol dipol daha güçlü olduğu için tercih ediyoruz. London yokmuş gibi davranıyoruz. Şimdi buradaki pek çok cümle bunlar size ait, siz okursunuz, olur mu? Ben sadece size şunu anlatayım. Mesela helyum var, helyum var. Şimdi iki tane soy gaz birbirini neden çeksin? Bunların son yörüngelerinde bir de elektronlar var değil mi? Elektronlar birbirini iter. Şimdi diyor ki apolar moleküller ve soy gazlar geçici dipoller oluşturur. Herhangi bir yere eksi, herhangi bir yere artı değildir ama bir an kısa bir süreliğine yük bozulması oluşur. Bir tarafı eksi, bir tarafı artı ile yüklenir. Bunu statik ya da durgun elektrikten hatırlayabilirsiniz fizik dersinizde olan. Geçici elektriklenme oluşur. Geçici dipoller diyoruz bu nedenle. Şimdi geçici dipollerin olmasının sebebi nedir? Molekülün sahip olduğu elektronlarıdır. Şimdi geçici dipol için az sayıda elektron varsa oluşma ihtimali düşük. Çok sayıda elektron varsa oluşma ihtimali yüksektir. Bu nedenle London kuvvetleri moleküldeki elektron sayısı arttıkça artar. Geçici dipol miktarı ne kadar çok elektron varsa o kadar yüksektir. Bu nedenle London etkileşimleri elektron sayısı arttıkça ya da molekül ağırlığı arttıkça artar. Bu ikisini özellikle aklınızda tutun. Dediğim gibi bu konu biraz 9. sınıfın seviyesine göre ağır bir konu. 15-20 sene önce 12. sınıflar anlatıyorduk, böyle söyleyeyim. Daha çok temel kavramları öğrenmeniz yeterli. Buradaki her cümleyi yorumlamaya ve algılamaya çalışmayın, olur mu? Bakalım. Molekül üzerindeki temas yüzeyi arttıkça London etkileşimleri artar. Mesela biz bunu 12. sınıfta organik kimyada anlatıyoruz. Ben bunu organik kimyada anlatırken bile acı çekiyorum. 9. sınıflar. Öğrenebildiğiniz kadar. Ne öğrenseniz kârdır çünkü hemen hemen hepsini 12. sınıfta tekrar ediyorum. Şimdi biraz önce kurduğum cümle. Soy gazlarda ya da diğer halojenlerde, diğer ametallerde. Elektron sayısı arttıkça London kuvvetleri artar. Şimdi London kuvvetleri ya da zayıf etkileşimler neyi belirliyordu? Erime ya da kaynama noktasını. Ne kadar çok elektron varsa kaynama noktası o kadar yüksektir. Bu nedenle 7A ve 8A grubunda aşağıya doğru gidildikçe London kuvvetleri artar. Geçtim. Bakalım ne gelecek. Organik bileşikler, karbon, anlık dipoller. Geçtim. Benim kurduğum cümleyi kurmuş. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri. Şimdi bu da şu aslında. Normalde biz iyot katısının suda çözünmediğini söyleriz. Çözünmeseler bile biz iyot katısını suya atıp karıştırdıktan sonra iyotla şu suyun arasında ufacık da olsa bir etkileşim oluşur. Bu etkileşime biz Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi diyoruz. Şimdi burada şuna dikkat edin. Eğer dipol diyorsa polar bir maddeyi kastediyor demektir. Su polar bir maddedir. Polar. Hidrojen bağı olması önemli değil. Şimdi iyot da apolar bir maddedir. Apolar. Şimdi ben yanına yazmayacağım. Siz şöyle yanına yazın. Polar maddeler kalıcı dipoller, apolar maddeler geçici dipol oluşturur. Bu geçici dipole biz indüklenmiş dipol diyoruz. Şimdi tanecikler arasındaki etkileşimleri belirlerken iyot geçici dipol oluşturur, indüklenmiş dipol oluşturur. Bunun indüklenmiş dipolünün suyun kalıcı dipol arasındaki etkileşime dipol indüklenmiş dipol etkileşimi diyoruz. Geçtim. İyon indüklenmiş dipol. Artık mantığı anladınız. Biri iyon olacak, birisi de apolar madde olacak. Mesela apolar madde ve iyon. Apolar olanları bir önceki başlıkta incelemiş olmalıyız. Çıkmış soru. Evet, çıkmış soruyu inceleyelim bakalım. Şimdi dipol dipol oluşturanları soruyor bana. Dipol dipol kuvvetini oluşturanları soruyor. Dipol dipol etkileşimleri polar moleküllerdeydi. Bir bakışta işaretleyebilmeniz gerekiyor. Şunlar apolardır. Ha, bana diyeceksiniz ki biz nereden bileceğiz? Dikkat edin, atom numarası, grup numarası vermiş mi? Hayır. Demek ki sizden ezberlemenizi bekliyoruz. Daha önceki konuda güçlü olan etkileşimlerde moleküllerde polarlık, apolarlığı işlemiştik. Oradan hatırlayacaksınız. Karbondioksit, CS2, CH4, CCl4 gibi moleküller apolardır. Polar olanlarda tanecikler arasında dipol-dipol etkileşimleri gözlenir. Geçtim. Hidrojen bağını anlatacağım. Şimdi hidrojen bağını anlatırken PDF'miz biraz takılıyor burada. Bilgisayarımdan kaynaklanıyor olabilir. O yüzden buraları zaten satır satır okumayı düşünmüyorum. Çok fazla bilgi var. Biraz daha yalın bir şekilde sol tarafa yazacağım. Buradan takip etmeye çalışın. Kendinize göre not alabilirsiniz. Elektronegatifliği en yüksek olan 3 tane atomumuz flor, oksijen ve azottur. Bunlardan herhangi birine bağlı hidrojen atomu içeren bileşiklerde tanecikler arasında gözlenen etkileşime hidrojen bağı diyoruz. Nerede olabilir? NH3'te azota bağlı hidrojen, oksijene bağlı hidrojen varsa, oksijene bağlı hidrojenler varsa. Tabi burada bir hata yaptım. Oksijene bağlı hidrojeni nereye yazacağım? Şuraya yazayım bari. H2O varsa, mesela hidrojen florür varsa, moleküller arasındaki etkileşimin adı hidrojen bağları olabilir. Moleküller arasında. Ona dikkat edin. Şimdi dersin başında şöyle bir şey söylemiştim size. Eğer tek düz çizgi ise kimyasal. Mesela bu kimyasal bağ kovalent bağ.
Değil mi? Ama eğer kesik kesik çizgi ise zayıf bağdır. Bu zayıf bağ ne olabilir? London, dipol dipol. Ne olabilir? Van der Waals türleri olabilir ya da hidrojen bağıdır. Buradaki etkileşimimiz hidrojen bağı. Hidrojen bağı olmasını sağlayan nedir? Fona bağlı hidrojen olması, flora bağlı diğer tarafta hidrojen varsa hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı diğer zayıf etkileşimlerden daha güçlü bir etkileşimdir. Şunun altını çizebilirsiniz. Şurada bir iki tane benim yaptığım gibi örnek göstermiş. Hidrojen bağını kesikli çizgiyle göstermiş. Hidrojen bağının özel bir durumu sadece su için geçerli, diğerlerinde değil. Normalde bir grupta aşağıya doğru giderken kaynama noktasının artması gerekiyor. Eğrilere dikkat edin. Suda önce artıyor sonra azalıyor. Farklı bir etkileşimi var. Hidrojen bağından kaynaklanan bir şey. İrdelemiyorum. Siz de çok fazla üzerinde durmayın. Genellikle en fazla bir saat içinde tamamen unutuyorsunuz. 12. sınıfta daha ayrıntılı işleyeceğiz. O yüzden rahat davranabilirsiniz. Şimdi suyun özellikleri geçeyim. Şuradan çıkmış sorularımıza bakalım. Aşağıda verilen ikili sistemlerin hangisinde moleküller arası hidrojen bağı oluşmaz? Bu çıkmış bir soru. Ama şöyle bir sıkıntı var. Siz 9. sınıf öğrencisiniz. Soru tamamen AYT sorusu. Şöyle yapalım. Ben direkt cevabı anlatayım. Çünkü asetonu, dimetileteri, etil alkolü sizin bilmeniz gerekmiyor. Sadece hangisinde hidrojen bağı olmadığını bilmeniz yeterli. Oluşmaz. Karbon tetraklorür. Karbon tetraklorür CCl4 değil miydi? Suyla etkileşiminde hidrojen bağı oluşmaz. Çünkü bana fon lazım. En azından birinde hidrojen, diğerinde oksijen olması gerekiyor. Bunda hidrojen bağı yoktur. Geçtim. Sizin için çok önemli bir örnek değil. AYT tarafında karşımıza gelecek olan bir örnekti. Çok da irdelemeye gerek yok. Son sorumuz hangisi yanlış verilmiştir? Durur musun lütfen? Neden benimle kavga ediyorsun? Evet. Zannediyorum örneği çözmemi bilgisayar bile istemiyor. Evet, geldi. Moleküler arası etkileşim yanlış gösterilmiştir. Hemen bir önceki çıkan soruyla hemen hemen aynı. Daha önceki derslerimde 12'lere söylemiştim. ÖSYM'nin tarzı hep aynıdır. Lütfen aynı tarz olduğuna dikkat edin. Genellikle hep aynı soruları sorarlar. Aralarında 1-2 yıl vardır. Değişen sadece öğrencidir. İki önce çözdüğümüz örnek vardı, hatırlayın. Karbon tetraklorür direkt apolardır demiştim. Yine aynı cümleyi kuracağım. Bize atom numaralarını vermiş mi? Hayır. Grup numaralarını vermiş mi? Hayır. O zaman ezbere bilmem bekleniyor. CCl4 apolardır. Apolar bir molekül London etkileşimi oluşturur. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Gelecek hafta kaldığımız yerden föyümüze devam edeceğiz. Katıldığınız için teşekkür ederim.